Çaydan şekeri ayırmak mı zor? Kimya sana gösterir yolları birer birer. Fiziksel yöntemlerle ayır her karışımı. Saflığı yakala, bilimle tut ritmi. Karışımlar ayrılır kolayca aslında. Kimyasal değil fiziksel farkla. Süzme ayırma hunisi bu işin temeli. Tanecik boyutu ve faz farkı önemli. Kristallendirme, buharlaştırma. Çözücü uçarsa geride kalır madde safça. Damıtma ile kaynama farkı kullanılır. Homojen karışımlar böyle ayrılır. Karışımları nasıl ayırırız işte yolları. Fiziksel yöntemlerle çöz sırları. Süz, damıt, kristalleştir ve ayır. Kimya sana gösterir saflaştırmanın ayarını. Mıknatısla ayrılır demir ve çelik. Yoğunluk farkıyla dekantasyon çekilir. Ayırma hunisiyle sıvılar ayrılır. Karışımlar böyle ustaca çözülür. Santrifüj döndürür hızla fazları. Yoğun olan alta çöker, üstte kalan ayrılır. Eleme katı katı ayrımı için ideal. Karışımları öğren, kimya artık sır değil. Karışımları nasıl ayırırız işte yolları. Fiziksel yöntemlerle çöz sırları. Süz, damıt, kristalleştir ve ayır. Kimya sana gösterir saflaştırmanın ayarını. Endüstride de bu bilgiler kullanılır. Petrol rafinerisi, ilaç üretimi yapılır. Doğal kaynaklar saflaştırılır dikkatle. Kimya hayattır, işler onunla netleşir. Şarkıyla öğrendin yolları tek tek. Fiziksel ayırma artık sen de bir teknisyen gibi zeki. Unutma, kimya sadece teorik değil. Uygulamayla birleşince gerçek. Bilim belli. Oh.